Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. GameMC için hazırlamış olduğum yepyeni bir oyun videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuz Little Fighter iki. Ee, arkadaşlar Little Fighter iki oyunu e, botlara karşı oynadığınız çok küçük boyutta bir e, mini oyun diyeyim. Hani e, botlara karşı dövüş oyunu. E, oyunda e, yön tuşlarıyla oynuyorsunuz. İsterseniz arkadaşınızla birlikte oynuyorsunuz. Klavye üzerinden dört farklı kombinasyon var. Hatta kontrol setting'den bakabiliyoruz. Evet, ben üç numarayı tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü üç numara daha kolay oluyor. Ee, ok tuşları sizin hareket için kullandığınız hani yukarı aşağı sağ sol ileri geri tarzı. Ee, atak yapmak için, vuruş yapmak için enter tuşu, zıplamak için shift tuşu, e, savunma yapmak için yani karşı yumrukları, tekmeleri bloke etmek için C T R L tuşunu kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ee, oyunda farklı skill modları var. Ee, bu skill kombinasyonlarını yapabilmek için Enter, Shift, C T R L ve yön tuşlarını çok iyi bir şekilde kombine etmeniz gerekiyor. Ee, atıyorum sağ, o, sağ yön tuşuna basıp atağa basıp aynı zamanda zıpladığın zaman e, belli bir karakter bir kendine ait has özelliğine sahip, kendine ait bir özelliği skill'e çeviriyor ve o skill'i uyguluyor. Oyunda mana var e, ve can var. E, lafı fazla uzatmadan oyuna girelim ama girmeden önce size e, kombinasyonları göstermek istiyorum arkadaşlar. İndirdiğiniz zaman oyun dosyasını internetten ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Yanında bir rehber veriyor. Bu rehberi açalım arkadaşlar.